Herkese selam dostlarım, CoinCim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hepinize güzel hafta sonları diliyorum. Nasılsınız, iyisinizdir umarım. Güne yeşillenmiş bir grafikle uyandık arkadaşlar. Oldukça piyasalar toparlanmaya başladı diyebiliriz. Bitcoin cephesi özellikle dün de bahsettiğimiz, sık sık vurguladığımız noktalara adım adım geliyor. altmış bir bin yukarı yönlü kırılır demiştik. Nitekim dediklerimiz de çıktı. altmış üç bin dolarlarda. Bugün yine Bitcoin'in gidebileceği noktaları e, ve e, yükseliş sinyallerini sizlere aktaracağız arkadaşlar. Önemli veriler var, önemli bilgiler var. Hem LUNC tarafında da hem e, altcoin cephesi hem de Bitcoin cephesinde yorumlarımızı dile getireceğiz. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bizler için oldukça önemli. iki saniyenizi ayırarak videoyu beğenebilirsiniz. Bir de ufak tanıtım, reklam yapalım. BCity Coin bildiğiniz üzere ön satış ve ön satış lansmanını gerçekleştiriyor. Son altı gün kaldı. Fiyatı artacak. Stage on sekizden on dokuza geçiyor. Bizim elimizde dokuz yüz bin BCity mevcut arkadaşlar. Listelendiğinde tabii ki de listelenen borsaya gidip elimizdeki B C T'leri nakite çevireceğiz arkadaşlar. Aldığımız fiyat uygundu. Çift sıfır dokuzlardan aldık. Şu anda bile kardayız. sıfır yüz on ikilere yükseldi. Tabii ki de stage'ler oldukça fiyatı yükselecek. Listelenme fiyatı da yukarı bir e, fiyatlarda olacaktır diye düşünüyoruz. Linkler aşağıda arkadaşlar. Ön satıştayken biliyorsunuz e, listelenmeden önce daha uygun oluyor tokenlar. O yüzden aşağıdaki linkleri inceleyebilirsiniz. yüzde beş benim linkimle kaydolarak da yüzde beş fazladan BCity sahibi olabilirsiniz. Tabii ki de herhangi bir yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Öncelikle şununla başlayalım. A B D verileri Bitcoin'de saniyeler içerisinde büyük yükseliş getirdi. Yükselişin haberi e, verilerde. Bunu söylemiştik. Aslında veriler gelmeden önce söylemiştik. Veriler yükseltebilir. Fed özellikle çok önümüzde bir engeldi. Fed Başkanı Powell. E, çarşamba günü onu da açtık. E, bugün cumartesi, yaklaşık iki üç gün sonra da toparlanma geldi arkadaşlar. E, burada bahsettiğim iki üç gündür aslında altını çizdiğim şu iki nokta, bakın şuradaki iki sıkışık iki yığılma var. Bakın bu iki yığılma çok önemli. E, emin adımlarla şu anda buraları da likit ediyor arkadaşlar. altmış yedi bin üç yüz ve yetmiş bir bin, belki yetmiş bir bin zor ihtimal ya da e, düşük ihtimal desek yeridir ama altmış yedi bini şu anki fiyat bandı içiyle e, şöyle bir baktığımızda altmış yedi bin seviyesine nasıl e, gelir hemen söyleyeyim. yüzde altılık bir yükselişle altmış yedi bin hedefine gelir arkadaşlar, bilginiz olsun. Öte yandan zaten dip seviyesi itibariyle de arkadaşlar an itibariyle dipten buraya yüzde on ikilik yükseliş Bitcoin gösterdi. Dediğimiz gibi altmış yedi bine gelirse e, buradaki short pozisyonlarında likit edecektir. Şu anda toplam likite de sizlerle birlikte şöyle bir bakalım ne kadar likit edilmiş.
yüz altmış bir milyon dolar likit edildi. kırk altı bin kişi trader, e, likit oldu arkadaşlar. Genel görünüm yeşil dedik. E, Bitcoin cephesinde altmış yedi bini bekliyorum. Yukarı yönlü altmış yedi bine gelirse de yetmiş bini işte o zaman zorlayabilir. Belki de güncel A T H seviyelerini bile, e, konuşuyor olabiliriz. Diplerden toplayanlar için güzel bir gün diyebiliriz arkadaşlar. Özellikle de burada elli altı binlerden toplayan traderlar, e, şu anda mutludur. E, tabii ki de bu yükseliş altcoin'lere de yansıdı. Altcoin'lere nasıl yansıdı? Lunc cephesinde yüzde beş, hatta yüzde beşten fazla yükseliş geldi. Lunc'ta bakın dipten yukarı yüzde on iki idi en son, şu anda yüzde dipten yukarı on beşe kadar yükselmiş vaziyette. Yani sen burada dipten alsaydın yüzde on beş buçuk kardaydın. Ee, biz hep söylüyoruz, bakın boğa sezonlarında topla, topladığınız noktalar çok önemli. Yani buradan aldığınızı varsayalım. doksan dörtlerden olası bir, e, yüzde yüzlük ki olmaz mı? Neden olmasın? E, burada üç sıfır on dokuza gelmesi durumunda siz zaten yüzde yüz on kâra girmiş oluyorsunuz. Dip seviyeden topladığınız için arkadaşlar. Şu çok büyük bir yanlıştır. Lunc burada atıyorum yükselişe başladı diyelim. Yükseliş geldi. Hemen bir mum attı yukarı yönlü. Ciddi bir alım geliyor. Ciddi bir popülarite artıyor. Bu hep söylüyoruz yanlış bir strateji. Yani yükselirken bir şeyi alamazsınız. Alırsanız da riski de göze almak durumundasınız. O yüzden dip seviyelerden toplamak her zaman mantıklıdır. Toplarsın toplamazsın o sana kalmış, herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi Lunc için şunu söyleyelim. Lunc da yükseldi. yüzde beş yükseldi ama potansiyel daha fazla. Sadece Lunc değil, altcoin'lerin çoğu istenilen seviyelerde yükselemedi. Bunun sebebi nedir? Bunun sebebi Bitcoin piyasa hakimiyeti. Bitcoin piyasa dominasyonu. Bitcoin piyasa hakimiyeti, e, ne zaman altcoin'lere yavaş yavaş para akarsa o zaman altcoin'ler artar arkadaşlar. Şimdi burada bunu nasıl yaparız? Altcoin'lere nasıl artar bu para? Onu da söyleyelim. Burada altmış yedi binden sonra altmış yedi bin yetmiş bin arası yatay kanalın gelmesi piyasayı biraz daha altcoin'lere çekecektir. Özellikle Ethereum önderliğinde de altcoin'lere biraz daha para girişi olur. Bu da, e, ne yapar? Piyasayı biraz daha altcoin cephesine çevirir. Olası bir Bitcoin pump'ı ile birlikte de altcoin'e de ciddi para gelebilir. Bu da bir diğer ikinci sebep olur. Yani şu anda herhangi bir olumsuz haber, savaş vesaire, e, pandemi olmadığı sürece, e, Bitcoin tarafında ciddi çöküş beklemiyorum. Yani buradaki ciddi çöküşten kastımız şöyle söyleyelim, yüzde otuz yüzde kırklık bir çöküş Bitcoin'de beklemiyorum. E, bunu niye söylüyorum? Çünkü çok soruluyor. Deniyor ki elli iki bini görmeden rahat etmeyiz. elli iki bin belki olasılıklar arasında var ama elli bin dolar seviyesi altına düşmez. elli iki bine gelmesi bile e, düşük bir ihtimaldir. Düşüş ihtimali olarak konuşacaksak boğa sezonu içerisindeyiz ve boğada, e, elimizden geldiğince düşen noktalardan toplamamız gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Öte yandan piyasalar Kasım'dan Eylül'e çekildi. Ne, e, Kasım'dan Eylül'e çekildi? Faiz indirimleri. Verilen, e, verilerin beklenenden kötü gelmesi piyasalar tarafında ise olumlu karşılandı. Vadeli işlemlerde piyasalar Fed'in iki bin yirmi dört için ilk faiz indirimini Kasım'dan Eylül'e çekerken bu sene için bir yerine iki faiz beklentisi de artmaya başladı, bilginiz olsun. Yani biz hep söyledik, biz üç diyoruz, hala diyoruz, biz üç faiz indirimi bekliyoruz iki bin yirmi dört yıl içerisinde.
Bu birdi. ikiye çektiler. Önümüzdeki süreçlerde üçe dörde de çekebilirler. Belki dört imkansız ama üç olabilir. Bilginiz olsun, faiz indirimleri piyasayı yükselten en önemli etkendir ya da önemli etkenlerden biridir. E, ve Kasım'dan Eylül'e çekildiğinde söyleyelim. Bu ciddi bir e, zaman. Yani Eylül iki ay geriye, üç ay geriye aldılar e, faiz indirimlerini. Zaten ikinci çeyreğinde dedik. Halving'in ikinci çeyreği ne oluyor? E, Haziran, Temmuz civarı e, yükseliş gelebilir. Eğer gelmiyorsa bile e, burada Ağustos, Eylül'de faiz indirimleri gelirse e, Bitcoin yükselişi ve altında altcoin rallisi gelebilir. Alt tarafta, yani altlarda altcoin rallisi gelebilir arkadaşlar. Çok soruluyor altcoin rallisi ne zaman gelecek? Tabii ki de şu zaman gelecek, bu zaman yükselecek, şu zaman düşecek gibi kesin bir şeyi kimse söyleyemez. O yüzden bizler de verilere bakarak altcoin rallisinin e, olursa Temmuz, Ağustos, olmazsa Eylül'de e, gelmesini bekliyoruz. Tabii ki de veriler bu şekilde devam ederse. Dediğimiz gibi abone olmayı, beni bu kısma kadar izleyen izleyici mutlaka abone olsun. Mutlaka beğensin. Benim için oldukça önemli. Aşağıdaki linklerden de boğa sepetime eklemek istediğim işte şu coin var, bu coin var ya da atıyorum yapay zeka tokenlarında ön satıştayken eklemek istiyorum diyen varsa inceleyebilir B C T'yi. Ben kendim şahsi olarak ekledim. Bekliyorum. Sizler de bakabilirsiniz. Dediğim gibi herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Videolar gelecek, tam gaz devam. Canlı yayın yapabiliriz. Bu gece canlı yayın yapabiliriz bakın. Bugün cumartesi akşam saat dokuz on bir canlı yayın patlatırız sizlerle birlikte, güzel olur. Ee, sohbet muhabbet bayağıdır canlı yayın yapmıyoruz. Abone olun, canlı yayında kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.